Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berk İlter. Bugün yeni bir konsepte geçiyoruz. Daha doğrusu Instagram'da yaptığım ve YouTube'a da uzun versiyonunu çek dediğiniz bir yemek okulu konseptim vardı. Onu direkt YouTube'a taşıyorum ve ilk bölümde kesim teknikleriyle birlikte başlayacağız. Yeni okula başlayacak bu mesleği düşünen insanlar veya evde kendini geliştirmek isteyen kişiler için bence çok yararlı bir şey. Ben nasıl okulda gördüysem sizlere de okulda gördüğüm eğitim gibi bir bilgi burada sunacağım. O zaman hemen videoya geçelim ve kesim tekniklerine başlayalım. Evet, kesim tekniklerini görmeden önce ilk yapmamız gereken tabii ki bunun için neye ihtiyacımız var ve nasıl bir tutuş yapmalıyız. Tabii ki çok keskin bir bıçağa ihtiyacımız var. Ne kadar keskin olursa elimizi kesme riskimiz o kadar az olur. Ve bunun için de böyle kendi kaliteli bir bıçağınızı bulun. Sağlam bir tahta, altına böyle ıslak bir bez koyuyoruz. Sağlam bir tahtaya ihtiyacımız var. Bunu üstüne oturtuyoruz. Ve tutuş pozisyonumuz aynen şu şekilde. Orta parmağımız önde, diğer ikisi arkasında ve bunlar en arkada. Ve bıçağımızı buraya dayıyoruz. Yani bunu böyle şekilde yaptığımızda elimizi kesme riskimiz yoktur. Ama bu böyle kaydığında, böyle kaydığında daha fazla risk elde eder. O yüzden bu pozisyonu hiçbir zaman bozmayacağız. Evet, göreceğimiz ilk kesim tekniği batonet. Batonet aslında bizim patates kızartmasında kestiğimiz ölçü gibi. Şimdi o ölçümüze bakalım nasıl yapıyoruz. İlk önce kenarlarını alıyoruz. Patatesimizin kenarlarını dikkatlice alıyoruz. Ve sonra ortasından bir kesik atıp 3 eşit parçaya bölelim. Burada en önemli şey patatesin boyutlarının eşit olması. Evet, bu kesim tekniğimizin adı batonet oluyor. Şöyle ince uzun şekilde kesebiliriz. Bu kalan patateslerimizi de ziyan etmiyoruz. Patates püresi gibi bazı şeyler yapabiliriz. İkinci ve en çok bilinen kesim tekniğimizde şimdi sıra jülyen. Jülyen için ilk önce tabii ki kabağın arkasının önünü alıyoruz. Düzlediğimiz kabağı tutuş pozisyonumuzu dikkat ederek güzelce doğruyoruz. İnce uzun bir şekilde jülyen kesimimizi yapıyoruz. Evet, aynen bu şekilde jülyen kesiminizi yapabilirsiniz. Ve üçüncü kesim tekniğimiz brunoise. Aslında bence en havalı kesim tekniği. Bunun için önce başını ve sonunu alıyoruz. Sonrasında kolay kesmek için ortasından bir çizik atıp şu kenarları alıyoruz.
Ve biraz önce jülyen'de yaptığımız gibi ince uzun şekilde kesiyoruz. Burada gösterdiğim tekniği unutmayın. Ve oluşan jülyenlerimizi şimdi küçük, Türkçe'de buna fare dişi deniyor, o pozisyona getirmekte. Ve bu kesim tekniğine de fare dişi deniyor, brunoise. Ve bir sonraki kesim tekniğimiz Pont Neuf. Aslında bu isimlerin hepsi Fransızcadan gelmiş kelimeler. Pont Neuf de aslında bizim Jenga'yı bilirsiniz. Jenga gibi, Jenga boylarında uzun küpler halinde olacak. Şimdi ona bakalım. Aslında bu kesim tekniği bizim biraz önce öğrendiğimiz batonetin kalın versiyonu diyebiliriz. Evet, ortasından bir geçiş atıyoruz. Biraz önce batonetteki gibi ve kalın parçalar halinde kesiyoruz. Ve şimdi herkesin evinde aslında yaptığı bir kesim tekniği, havucu alıp normal bir şekilde doğramak. Belki bunun ismini bilmiyorsunuz. İsmi de bunun Vichy. Şimdi Vichy yöntemiyle havucumuzu kesiyoruz. Bu kesimleri yaparken elimizi yavaşça arkaya doğru oynatıyoruz ve tutuşumuzu kesinlikle bozmuyoruz. Ve işte Vichy. Evet, peyzan için ise bu şekilde soyduğumuz havuç veya başka sebzeleri de tabii ki bunları yapabilirsiniz. Bunu kare bir biçimde doğruyoruz. Ve işte peyzan sizlerle. Sırada herkesin evinde sıklıkla kullandığı piyazlık doğrama metodu var. Bunun için soğanımızı soyuyoruz. Ve ortasından bir kesik atıp yan tarafını çevirip, yani soğanımız bu tarafa doğru bakacak. Biz de böyle bıçak ucu önde sabit kalacak şekilde doğruyoruz. Tabii ki bunu şov yapmak isteyenler oluyor. Bir de bıçağı ters getirmek var veya öne itmek. İki türlü kesim tekniği var. Ters getirmek isteyenler de şu şekilde doğrayabilir. Ve işte piyazlık doğrama şeklimiz böyle. Ve son kesim tekniğimiz için büyük bıçağımızı bırakıp böyle küçük bir bıçak alıyoruz. Ucu hafif kavisli olursa çok işinize gelecektir. Bunun için de bu şekilde soyma işlemini yapmadan patatesimizden bir elmas çıkaracağız.
Bu işlem en değerli ve en zor kesim tekniklerinden biridir. Adı turn patates diye geçiyor. Tabi anlayacağınız üzere döndürmekten gelen bir tabir. Ve işte bu kesim tekniği de turn patates oluyor. Evet, bu videoda ne gördük? 8 adet kesim tekniği gördük. İlki batonetle başladık. İnce, uzun ve çok sık kullanılan bir kesim tekniği. Sonrasında en çok adını duyduğumuz ve bu nasıldı acaba diyebileceğiniz jülyen'i kestik. Bu şekilde ince uzun bir kesimdir ve bence gayet kullanışlı bir yöntem. Benim en çok kullanmayı sevdiğim brunoise, incecik küpler halinde fare dişi deniyor bu yönteme. Onu öğrendik. Sonrasında dördüncü bizim batonetin büyüğü pontnöfü kestik. Ve beşinci olarak herkesin evinde kullandığı vişiyi kestik. Altıncı olarak peyzan adını verdiğimiz bu karelerden elde ettik. Ve piyazlık soğanımızı kestik. Bu en çok bilinen ürünlerden biri ve en havalı ve en zor kesim tekniğimiz de turn patatesi elde ettik. Siz de bunun gibi daha faydalı bilgiler elde etmek istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.